Bazı tavuklar vardır, yumurtlamaktan çok anne olmayı sever. Gurk olmak, tavuğun içgüdüsel olarak yumurtaların üstüne yatıp civciv çıkarmak istemesidir. Ama her tavuk bu kadar sabırlı, şefkatli ya da iyi bir anne olamaz. Türkiye'de en çok gurk kalan ve civciv büyütmede usta olan birkaç ırk vardır. Bana destek olmak için videoyu beğenip kaydetmeyi unutma. İyi seyirler. Brahma, Asya kökenli dev etlik süs ırkıdır. Soğuğa çok dayanıklı, sıcağı sevmez. Yılda ortalama 150 ila 180 yumurta verir. Gurk alma eğilimi yüksektir. Cochin, Çin kökenli çok tüylü ve dolgun yapılı bir ırktır. Yılda yaklaşık 140 ila 160 yumurta yapar. En sabırlı gurk tavuklarından biridir. Sussex, İngiltere kökenli hem et hem yumurta verimiyle popülerdir. Yılda 250'ye yakın yumurta verebilir. Gurk alma eğilimi orta yüksek seviyededir. Orpington, İngiliz kökenli iri ve gösterişli bir ırktır. Yılda 200 civarı yumurta verir. Uysal, insanlarla kolay iletişim kuran, gurk almaya yatkın bir ırktır. Favori tavuğum Hint tavuğu. Güçlü kas yapısı ve koruyucu içgüdüsüyle tanınır. Yumurtası azdır ama gurk olma isteği yüksektir. Civcivlerine karşı çok dikkatli ve savunmacıdır. Doğal ortamlarda kuluçkada yüksek başarı gösterir. Koruyucu anne tavırlarıyla bilinir. Senin favori gurk tavuğun hangisi? Yorumlara yaz. Kümese dair takip etmeyi unutma.